Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizce neredeyiz?
Merhaba.
Koskocaman bir havuzdayız. Şuraya bakar mısınız?
Havuzdayız.
Gerçekten koskocaman. Bugün ne yapacağımızı sorarsanız arkadaşlar, bugün kamp yapacağız. Çok heyecanlıyım ama havuzun içine kamp yapacağız.
Kamp. Havuz içinde, dipte. Havuz dibinde kampında.
Yani bu kampı daha önce hiçbir yerde görmediniz.
Mükemmel.
<laughs> Çok değişik şeyler sizi bekliyor arkadaşlar. Çok eğleneceğiz ama buranın şöyle bir sıkıntısı var abi. Abim anlatsın.
Arkadaşlar burada çok fazla yarasa var. Gerçekten inanılmaz derecede yarasalar akşamları ortaya çıkıyorlar.
Gerçekten o kadar fazla yarasa var ki.
Şu an biz ışıkları yaktığımız için yarasalar gelmiyor ama ışıkları ilerleyen zamanda azaltacağımız için, söndüreceğimiz için basabilir yani.
Söndüreceğiz arkadaşlar birazdan ve yarasalar basacak burayı, ben adım gibi biliyorum.
O yüzden ben de biraz korkuyorum yani.
Ve çok fazla da böcek var. Ben şimdiden kaşınmaya başladım.
Evet.
Burada nasıl kalacağız bilmiyorum arkadaşlar. Zaten bu havuzu biliyorsunuz.
Deneyeceğiz.
Çok pisti bu havuz ama temizlenmiş şu an. O zaman hemen gidip çadırımızı kuralım değil mi?
Hemen çadır kuralım.
Hemen çadırımızı kuralım. Arkadaşlar çadırımızı kurduk. Şu şekilde gösterelim.
Hazır, çadır da hazır.
Gerçekten mükemmel oldu. Yatağımızı da şişirdik. Hadi abi içine sok çünkü ben yatacağım orada.
Şişirdim.
Hadi sok.
Ana Yağmur.
Ne? Ne?
Galiba biz bunu içinde şişirmemiz lazımdı.
<laughs> İnanmıyorum ya, girmiyor mu?
Girmeyecek.
Arkadaşlar şaka gibi boşuna şişirmiş, çadırın içine girmiyor.
Bir dakika. Tamam, evet.
Sokabildin mi? Ya çadır yıkılıyor.
Çok oh, ayağımı...
Çadırım gidiyor şu an. Sok hadi tamam. Ee, arkadaşlar bu arada ben çadırın içinde tek yatacağım. Abimin dışarıda yatması için bir şey getirdim.
Ne? Ben ne? Tek... Ya saçma.
<laughs> Bu şekilde bırak Allah aşkına, girmiyor girmiyor, bırakır mısın?
Aha çadır gidiyor.
<laughs> Sen, sen bunda yatıyorsun, yıktın çadırımı zaten. Bunda dışarıda yatacaksın sen.
Ben eve gidiyorum. Ben ben yatarım.
Hadi hayır, sen orada yatıyorsun.
Abi bu ne oldu ya?
Hadi. Hadi.
Bu ne saçma sapan bir şey oldu ya.
Sen o tarafta yatıyorsun. Bir şey söyleyeceğim, benim karnım gerçekten çok acıktı. Şu çadırı düzgünce kuralım arkadaşlar. Sonra spesiyel yemeğimize geçelim. Hadi çadır kuralım. Sürpriz arkadaşlar, gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Bu havuzun içinde mangal yapacağız. Çünkü mangal dediğim arkadaşlar, ben geçen sefer marshmallow'u çok beğenmiştim. O yüzden marshmallow deneyeceğiz. Bir de mısır yapmaya çalışacağız ama bir sen yanıyor mu? Çok fena yanıyor.
Yanıyor.
Şey getirmedin mi?
Hayır bir şey getirmedim.
Ya yelpaze niye getirmedin?
Ne bileyim ben yelpazeyle mi olacak? Dur üfleme.
<laughs> Bir de yangın çıkarsa. Bu arada arkadaşlar normalde ateş yakmayı planlıyorduk ama havuzun tabanına şey zarar verir diye yakamadık. Ne yapıyorsun abi?
Yanıyor. Bilmiyorum bir şeyler oldu.
Ya de, odun atsana şuna.
Odun atamam. Çok kalın odun getirmişim.
<laughs> İnanmıyorum, ateşimiz de olmazsa gece ne yapacağız burada bilmiyorum. Düzgün yak şu mangalı. Bir mangal yakacaksın ya.
Gözüme girdi. Dur düştüm.
<laughs> Bir mangal yakacak, onu da beceremiyor.
Gözüme girdi.
Şişe getirdin mi?
Şiş getirdim.
Şiş tamam arkadaşlar.
Burada şiş.
Şiş. Aa, dur yapma ya, bu çocuk niye böyle, gerçekten vuracağım kafasına bir tane.
Tamam dur yapma. Tamam sakin ol.
Arkadaşlar biz ateşimizi canlandırdık, geldik, şu an alev alev yanıyor gerçekten. Ne, ne yaptın ya? Ne getirdin sen?
Vallahi ben ver onu da bana bak.
Ne, ne yapıyorsun sen?
Yağmur ben işte patatesimi getirdim tamam mı?
Ne patates abi, patates mi yapılır?
Sarımsağımı da getirdim.
Havuzun içindeyiz, tövbe yarabbim.
Yarasa bekliyorum ben.
Ne yarasası ya arkadaşlar?
Yarasa gelince böyle şşt yapacağım.
Taktı yarasa ya.
Yarasayı takacağım. Patatesi takacağım.
Ya ne yapayım?
Ya yarasa kebap yapacağım.
Kusacağım şimdi gerçekten ya. Yarasa yenir mi Allah aşkına ya?
Yarasa kebap yapacağım.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Zaten iki senedir bu yarasa Yarasa yeme muhabbetinden.
Hayır koron korona Korona buradan çıktı, belki öyle yok ederim belki.
Ya.
A few moments later.
Bu arada şöyle bir çözüm yaptık arkadaşlar. Çadırda ben yatıyorum. Bu yatağı da dışarı koyacağız.
Ben yataktaysa yatarım.
Abim yatacak.
Ateşi de sürekli beslerim ben böyle.
Ama <laughs> tamam.
Bir de yarasa geldi mi buradan diye alırım vallahi.
Abim Abim dışarıda yatacak. Hemen bana verir misin şunu, yarasa yapacağım diyor hala.
Ne yapacağım?
Ben marshmallow'umu pişirmekten başlamak istiyorum arkadaşlar.
Hemen marshmallow açtım. Çabuk tak.
Şu an havamız da çok güzel.
Marshmallow'u tak.
Her şey çok güzel gerçekten.
Mükemmel gidiyor her şey.
Ama havuzun içinde yapıyoruz.
Yatayım biraz ben.
Ne yapıyorsun ya?
Yatıyorum biraz ya.
<laughs> Keşke şu an abim benim başka birileri olsaydı kamptan daha eğlenceli.
Mis gibi. Çok sinek var ya.
Keşke siz olsaydınız arkadaşlar.
Oh! Bir şey oldu ya. Bir şey çarptı beni.
Daha çok eğlenirdim ben. Şöyle biraz, biraz kızartıyorum. Umarım bu sefer yakmam.
Sıcak. Dikkat et, yakma.
Elimde daha önce de ateşte yapmadım.
Yakma.
Ocakta yaptım. Bak. <gasps> Aa, aa, yanıyor, yanıyor.
Yağmur. Ya bir dakika bana tutma ya, Allah Allah.
<laughs> Yanıyor marshmallow'um yanıyor. İyice kızartıyorum. Çabuk çabuk mangal mangal.
Tamam yeter. Yaktın çok yak Yağmur, duman çıkıyor üzerinden.
<laughs> Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Simsiyah oldu.
Bayağı kızardı. Nasıl yiyeceğim ben bunu? Çok kızarttım.
Yiyemezsin onu artık.
Sen ye.
Ben yemem, ben ne yiyeceğim ben?
Yanmış. Pamuk şeker gibi kokuyor arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim de ben...
Ne yapacaksın? Sen ne yiyeceksin? Popcorn yemeye karar verdim.
Ben popcorn yiyeceğim abi.
Gerçekten şu an tam kampta gibiyiz.
Bakayım. Böyle atarsam yine patlar mı Yağmur?
Gerçek. Ya yapma ya, ne yapıyorsun? <laughs> Ya ben bununla kampa gitmek istemiyorum gerçekten.
Bunu da taksana ucuna.
Daha fazla.
Bakayım popcorn nasıl olacak.
Arkadaşlar ben şu an yere matımı serdim daha yumuşak olsun diye. Çünkü yatağı aldı, ben anlamıyorum. Yatağı da verdim, sürekli konuşuyor. Gerçekten bıktım ben abimden ya. Gitsin başka havuzda kalsın, gitsin küçük havuzda kalsın ya. İki tane de yastığımı serdim arkadaşlar. Burada gece gelin böyle bir içini göstereyim size. Şu sefalete bakar mısınız? Şuna bir bakar mısınız? Ben burada kalacağım. Beyefendiye yatak vermişim. Hala benim hakkımda söyleniyor, benim hakkımda konuşuyor. Gerçekten bıktım. Aynı havuzda da kalmak istemiyorum onunla. Gerçekten buna bir yetkililer el atarsa gerçekten çok sevinirim.
Yani beni getirdiği attığı yere bakın arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya Deliler Hastanesi'nde olur ya böyle değişik böyle duvarlara böyle ya böyle bir şey olabilir mi? Ya orada güzel korunaklı çadırda kalıyor. Beni attı böyle köşeye, bir tane dandik verdi ya altıma yatak gibi, yatak da değil böyle. Yani nasıl bir şey ben bilmiyorum.
Ya ne konuşuyorsun sen ya? Yan tarafta kalıyorum ben, haberin var mı? Duyuyorum yani. Memnun değilsen git. Buyur git, küçük havuzda kal ya. Yeter, deli etme beni.
Yani ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum arkadaş. Ben her şeyi yapıyorum onun için. Orada bak patates getirdim. Közleyelim dedim ya da böyle değişik şeyler yapalım dedim. Yani böyle yarasa yap yarasa yakalayayım dedim.
Ya ne değişik şey ya, yarasa yapalım de. Bak vallahi bak kardeş, yarasa yapalım diyorsun bana ya.
Ne var? Ne var? Ne var?
Yemin ederim deli oldum ya gerçekten.
Hayır ne var yani? Burada.
Ben gelmişim burada çadırımda yatıyorum güzelce. Geliyorsun bana laf atıyorsun. Gel Gerçekten arkadaşlar ben huzurlu bir kamp geçirmek istediğim için çadırıma girdim. Gayet de güzel oturuyorum.
Of of.
Ne ne? Ne diyorsun ya?
Ya ne bir şey mi dedim ben sana?
Allah ofluyor sürekli ya. Gerçekten bıktım. Ukulelemi de aldım arkadaşlar. Size küçük bir şarkı söylemek istiyorum yatmadan önce. Oh lady running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne diyorsun ya?
Ya ben uyuyamıyorum, böyle bet sesinde bir şarkı söylüyorsun böyle yani.
Ya ne evet ne? Sen benim sesime kötü mü diyorsun?
Bet diyorum yani.
Kötü demek istiyor işte İngilizce ya.
Bet değil, bet.
Bir git ya git ya git.
İngilizce bet değil, aynı şey demek değil. Bir şey söyleyeceğim.
Git.
Çalacaksan da bir tane uzun hava çal.
Ya ne diyorsun abi, çık git Allah aşkına arkadaşlar, huzur vermiyor gerçekten.
Çal uzun havayı dinleyelim ya. Çal uzun hava çal ya.
Ben yatacağım ya, ben böyle bir şey görmedim gerçekten.
Arkadaşlar şu keyfe bir bakın ya. Şu Allah aşkına ne kadar rahat. Orada üstü kapalı, sinek girmiyor. Burada her yerde sinek var. Yarasalar da dolanıp duruyor üstümde. Onlar beni yemeden ben onları yemem lazım ama ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ya sabaha kadar geçmez böyle ya. Uf ya yağmur.
Bu ses ne ya?
Ya ya.
Ya ne oluyor? Bir saniye ya, ne geldin abi buraya?
Ah.
Ya ne oldu?
Yağmur.
Ne yapıyorsun ya?
Çok kötü yağmur ya.
Ne yap? Dur açayım dur, tamam, ne oldu?
Açsana ya. Aç.
Yağmur mu yağıyor?
Yağmur başladı, yağmur başladı.
Gerçekten sırılsıklam olmuşsun, bu halin ne abi?
Çok kötü. Of.
Ne yapacağız?
Yağmur yağıyor diyorum sana, her taraf yağmur. Hadi gidelim.
Ya ah, çadırım su alıyor.
Havuzun içi, havuzun içi su dolarsa burada boğulur kalırız.
Çadırım bir şey söyleyeceğim. Evet, havuzun içi su olabilir şu an. Çabuk çıkmamız lazım.
Evet hadi çabuk.
Kamerayı ıslatmadan almaya çalış, tamam mı? Al hadi al.
Tamam hadi. Hadi.
Geliyorum ben de, tamam bir saniye geliyorum hadi.
Hadi yağmur.
üç, iki, bir.
İki, bir, çık.
Ras. Lan çabuk kaç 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 kaç.
Çık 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 çık.
Kaç kaç kaç.
Hadi hadi koş.
Çabuk çabuk gel.
Koş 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 koş.
Çabuk gel. Arkadaşlar ben çok zor bir şekilde eve girdim. Şu an abim e, havuzun içindeki eşyaları topluyor. Yağmurdan mahvoldu zaten. Havuzun içinde duramazdık arkadaşlar. Çünkü havuzu su basmaya başlardı bir süreden sonra. O yüzden hemen kaçtık. Tam bir gece geçiremesek de ben gayet güzel bir kamp gecesi geçirdiğimi düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.